Anavatanı Madagaskar olan Dracaena marginata Asparagaceae, kuşkonmazgiller familyasındandır. Dracaena cinsinin müstakil bir türü gibi Dracaena marginata denilse de aslında Dracaena reflexa türünün bir varyetesidir. Bilimsel açıdan doğru adı Dracaena reflexa var. Angustifolia. Özellikleri: Dracaena marginata'nın yaprak rengiyle ayrılan birkaç çeşidi var. 1 düz yeşil. 2 yaprak kenarları koyu kızıl olup orta kısım yeşil. 3 bordo, koyu mor, kızıl renklerin hakim olduğu, azca da koyu yeşil renklerin göze çarptığı koyu renkli. 4 Dracaena marginata colorama kültivarının yaprakları yeşilden çok turuncumsu pembeli ve sarımsı çizgili olur. 5 Tricolor kültivarı o kadar canlı renkli olmasa da açık yeşil, sarımsı yeşil ve açık kızıl renkli çizgili görünümlüdür. Dar şeritler halinde gelişen yapraklarının boyları genelde en az 30 cm olur. Yerini severse ve iyi bakılırsa 90 cm kadar uzarlar. Bakımında ve bulunduğu yerin şartlarında bir problem yoksa yapraklar 3 yıl gibi dayanır. Dolayısıyla Dracaena marginata kolay kolay yaprak dökmez. Yoğun yapraklı olmasa hoşunuza gitmiyorsa en eski yaprakları en alttan başlayarak tek tek aşağı ve sağa sola çekerek gövdeden sıyırın. Seralarda üretilenlerin yaprakları fırça gibi dimdik yukarı yönelik gelişmiştir. Ev, ofis ortamlarına geldikten sonra yeni yapraklar daha uzun ve kavisli gelişerek çok daha şık, daha zarif bir hal alır. Doğal ortamında Dracaena margina 4 ile 5 arasında metre kadar uzayan bir ağaçtır. 6 metreyi bulması ya da geçmesi nadirdir. Dalları pek fazla kalınlaşmaz. Ancak yaşlandıkça ana gövde ve dallar o nispette kalınlaşır. Salon, ofis ortamlarında zar zor 3 metre uzar. Kolay kolay yan dal vermez. 1,5 metreyi geçtikten sonra 1 veya 2 yan dal yukarı kısımdan çıkarabilir. Daha kısa iken dallanması için gerekenleri aşağıda budama kısmında okuyun. Dal uzaması oldukça yavaştır. Devamlı bol bol yapraklar verdiği halde gövdenin yavaş uzamasının sebebi yaprak boğum aralarındaki mesafenin yok gibi çok kısa olmasıdır. Kış soğuklarına fazla dayanıklı değildir. En fazla 3 derece. Bahçelerde yetiştirilmez. Ancak Güney Ege ve Akdeniz kıyı kesimlerinde kuzeyli rüzgarları almayan cephelerde olabilir. Kapalı mekanlardaki yeni eşyalardan çıkan zehirleyici formaldehit gazını emerek havayı temizler. Hava temizleyici süs bitkileri arasında Dracaena marginata en etkili türlerden biridir. Dracaena marginata yetiştirme ve bakım. Dracaena marginata en az bakımla gayet iyi yetişebilen nadir bitkilerdendir. Yetiştirilmesinde iyi bakımdan daha önemlisi bulunduğu yerin şartlarıdır. Ortam mutlaka çok havadar olmalı. Bunun için sık sık açtığımız bir pencereye ne kadar yakın tutarsanız o kadar iyi edersiniz. Direkt güneşin zararı olmaz. Koyu gölge, loş ışıklı dip köşe yerlerde bulundurmak yeni çıkacak yaprakların sağlıksız ve çirkin görünümlü olmalarına neden olur. Renkli, Yeşili az kültivarların daha şiddetli ışığa ve az süreli bile olsa güneş ışınlarına ihtiyacı çoktur. Dracaena marginata çok hızlı gelişim nasıl sağlanır? Yavaş gelişiminden herkes şikayetçi. Peki hızlı gelişimini nasıl sağlarsınız? Aşağıdaki 3 maddenin üçünü de aynen yerine getirin. Bir doğuya bakan pencere önünde sabah öğle arası güneşini veya bu mümkün değilse ikindi sonrası güneşini direkt almasını sağlayın. Güneş ışınları yapraklarını, dallarını ve saksısını ısıtmalıdır. 2. Neredeyse 7/24 açık pencere önünde bulunması, hava akımlarına maruz kalması büyük önem taşır. Gelişim bu sayede daha hızlı olur. 3. Sulamayı ve bitki besini vermeyi aşağıda ilgili kısımlarda anlattığım gibi aynı şekilde dosdoğru yapın. Saksı, toprak aşırı köklenme özelliği olduğundan dolayı kocaman saksılara dikmemelisiniz. Yoksa köklerle başa çıkamazsınız. Köklerin zor sığacağı büyüklükte saksı kullanın. Dracaena marginata için poşetlerde satılan hazır topraklar yeterlidir. Pencerelerin sık sık açılmadığı havasız yerlerde yetiştiriyorsanız toprağına 1/4 oranında ponza taşı ya da iri taneli dere kumu karıştırmalısınız. Bu maddelerin yerine perlit kullanmayın. Bu familyadan bitkilere perlit iyi değil. Saksı veya toprak değişimini her 2 yılda bir yapın. Söktüğünüzde özellikle altta çok fazla kök birikiminin olduğunu ve hatta kalın güçlü köklerin çoğalması saksı içeriğini, toprağı ve bitkiyi yukarı itmiştir. Alt kökleri iyice budayın. Bir zararı olmaz, korkmayın. 10 litre veya daha fazla hacimli saksıda ise saksı değişimi yapmaya gerek yok. Sadece toprağını değiştirin. Kökleri bir hayli azaltarak yeniden aynı saksıya dikin. Dikkat! Kök budaması yapılması gereken türlerin toprağını değiştirme zamanı ilkbahar sonuna doğru, pencereleri uzun süre açık tutacağınız zaman olmalı. Çünkü kök budamasından sonra yeni toprağına dikilen bitkiler çok havadar ortamda tutulmalıdır. Böylece sürekli hava akımları sayesinde toprak çabuk kuruyarak havalanır ve köklerde çürüme riski azalır. Sulama, besin verme. Marginata ve aynı familyadan türler klordan kötü etkilenir. Yani sulama suyunun ağzı açık kapta en az 24 saat bekletilmiş olması gerekiyor. 25 derece ve daha sıcak ortamlarda toprağın nemi değil ıslatıcılığı gittikçe sulayın. Daha serin zamanlarda veya yerlerde ise toprağın nemliliğinin de biraz azalmasını beklemelisiniz. Toprak daima sırılsıklam ıslak kalacak şekilde düzenli sulamak kökleri çürütür. Toprağını elinizle kontrol etmeden sulamaya kalkmayın. Susuz bırakmada fazla ihmalci olmak da iyi değil. Dracaena marginata her ne kadar susuzluğa dayanıklı olsa da toprağını asla kupkuru bekletmeyin. Salon bitkileri için olan genel amaçlı bitki besinlerinden ayda bir gibi sıklıkla devamlı verebilirsiniz. Kışın eğer çok soğuk ya da çok havasız bir odada bulunuyorsa gelişim gösteremeyeceğinden dolayı kış boyu bitki besini vermeyin. Budama ve çoğaltma.
Dracaena marginata dalları kolayca köklenebilme özelliğine sahip olduğundan dolayı budanan dalların ziyan olmaması için budamayı Mayıs'tan Mayıs'a yapmanızı tavsiye ederim. Tabii eğer budamayı gerekli görüyorsanız. Budamadan sonraki gelişim diğer bitkilerdeki gibi olmaz. Örneğin kesilen bir dalı sadece en uçtan, kesik ucun çevresinden, en az 2, genelde 3 veya 4 kadar filiz vererek o kadar sayıda dal uzatır. Daha alt kısımlardan filizlenme, dallanma olmaz. İşte bunu göz önünde bulundurarak nasıl budayacağınızı düşünün. Dipten dallanmasını istiyorsanız gövdeyi dipten keseceksiniz. Böylece dipten birkaç dal uzatacaktır. Budanan dalların çelik usulü çoğaltmada değerlendirilmesi. Köklendirme toprağı hazırlayın. Akvaryumculardan bir miktar dere kumu alın. Kumu hazır poşet torf toprakla eşit miktarlarda iyice karıştırıp saksılara doldurun ve bol bol sulayın. Toprak iyice yıkansın. Kuruyana kadar dinlendirin. Çelikleri sonra dikin. Bir tepe çeliği, yapraklı tepe dalları en az 10, en fazla 25 cm olarak ayarlayın. Alt yaprakları giderin. Sadece tepede birkaç yaprak kalsın. Kesik yerin kuruması için en az 10 saat açıkta bekletin. Sonra 4-5 gün suda bekletin ve sonra da direkt olarak kumlu toprağa dikin ve sulayın. İki yapraksız çelikler, dalların yapraksız kısımlarını 15 ila 20 cm gibi parçalara bölün. Bu esnada alt ve üst taraflarını unutmayın, karıştırmayın. Ters dikmemelisiniz. 1-2 gün açıkta bekleterek kesik yerlerin iyice kurumasını sağlayın. Peşinden 4-5 gün kadar suda bekletin. Sonra kumlu toprağa dikin, sulayın. Her iki durumda da çeliklerin alt 7 cm kadar kısmı toprak altında kalacak ve dimdik duracak şekilde dikmelisiniz. Eğer dışarıda açık havada, sabah veya akşam güneşi ışınları ile ısınabilecekleri esintili bir yerde tutarsanız köklenmeleri kesinlikle çabucak gerçekleşir. Tepe veya yapraksız Dracaena marginata çeliklerini sonraki sulamalar için her defasında kumlu toprağı yoklayın. Elinizi ıslatmıyorsa ve yapışık kalmadan ufalanıyorsa o zaman sulamanız gerekiyor. 8 hafta sonra kökleri kumlu topraktan arındırmadan esas toprağına, esas saksılarına dikin. Dracaena marginata dalları çok sıcak yaz döneminde veya kış aylarında kırılmışsa ya da o uygunsuz zamanlarda budamak zorunda kalmışsanız, yukarıdaki usullerde başarı biraz zor olabilir. Bu durumda suda köklendirme usulüne göre köklendirirseniz daha iyi olur. Dracaena marginata problemleri ve çözümleri. Kök çürümesi toprağının daima sırılsıklam ıslak tutulmasından dolayı olur. Gerekmedikçe sulamayın. Sulamalarda mutlaka saksı alt deliklerden birkaç damla bile olsa su dışarı çıkmalıdır. Böylece toprağın kimyasal dengesi sağlıklı kalır. Eğer sürekli az miktar su ile sularsanız o toprak kökleri mutlaka çürütür. Sıcağa alışık Dracaena marginata'nın aniden dondurucu soğuğa maruz kalması, Kısa süreli bile olsa en uç meristem bölgesini öldürür. Tepe körpe yaprakların haşlanmış gibi bozulmasından bunu anlarsınız. O durumda yukarıdaki budama konusunda anlatıldığı gibi bitkinin kendisini yenilemesi için zevkinize göre uygun uzunlukta budayın. Dışarı havalandırmaya çıkarmayın. Evlerde ısıtıcı kullanıldığı dönemlerde dışarıda hava çok soğuk olmasa bile birkaç dakikalığına bile sakın hava alması için dışarı çıkarmayın. Aniden serinleyen toprak kökleri zehirleyip çürütücü bir kimyasal tepki verir. Sonra tüm yapraklar pörsür, yanlara düşer ve günden güne kurur giderler. Bu tip zarara sık rastlanıyor. Kökler daha fazla çürümeye devam etmesin diye hemen o topraktan sökün. Kökleri yıkayın. Eşit ölçülerde dere kumu artı torf toprak karışımı hazırlayıp tekrar dikin. Zamanla canlanır. Köklerinin aşırı çoğalması gerçi marginata'nın doğal özelliğidir, yani problem değildir. Ama saksılarda yetiştirince bize göre problemdir. Her 2 yılda bir hem toprak değiştirmek hem kök budaması yapmak şarttır. Unlu bitler gövde ile yaprak dibi aralarında türeyebilir. Gördüğünüzde sıvı yağ emdirdiğiniz kulak temizleme çubukları ile üstlerine bastırarak bitleri giderin. Sonra oralarda kalan yağ eğer varsa onların çok küçük yavrularının veya yumurtalarının ölmelerini sağlar. Alt yapraklarının çokça dökülmesi, dalların tepelerinde çok az yaprak kalması bakımındaki hatalarınızdan kaynaklanır. Yukarıdaki bakım bilgilerine elinizden geldiğince uyun. Doğru uygulayarak Dracaena marginata bitkilerinizin lüks çiçekçilerde satılan kardeşlerinden bile çok daha şık görünümlü olmalarını sağlamanız hiç de zor değildir. Yaprak matlaşması probleminin olmaması için ayda bir veya iki defa banyoda duş altında adam akıllı yıkamalısınız. Yoksa üzerinde biriken tozlar iç mekanların nemliliğiyle karışıp yaprakların hem parlaklığının önüne geçer hem sağlığını bozar. Dracaena marginata yaprakları kendinden parlaktır. Parlatmak için özel maddeler spreylemenize hiç gerek yok. Suyu fazla kireçli olan memleketlerde tozlarından arındırmak için yıkadığınız zaman sonrasında iyice silkeleyerek üzerinde hiç su damlaları kalmamasını sağlayın ki yapraklarda kireç lekeleri olmasın ve parlaklığı engellenmesin.